Bundan tam yarım saat önce Mob Entertainment yeni bir video attı. Videonun konusu aslında oyunlarının iOS'a ve Android'e çıkmasıyla ilgiliydi. Yani Chapter bir, Chapter iki ve Chapter üçü iOS ve Android cihazlarınızdan şu anda oynayabilirsiniz. Peki bu video sırf bunun için mi çekildi? Tabii ki de hayır. Bu videonun içinde çok büyük bir gizem var. Direkt olarak yeni bir karakter var. İstiyorsanız orijinal fragmanı bir izleyelim ve sonuna çok dikkat edin.
You deserve to have the truth.
You need to run!
I asked you to play fair, and you cheated!
Evet, fragman bu kadardı ve en önemli şeyin ne olduğunu zaten bence siz anlamışsınızdır. Tabii ki de Catnap'in oyuncağını tabiri caizse gölgelerin içine ışınlayan robot. Aslında buna oyuncak mı demeliyim, robot mu demeliyim emin değilim. Ama ne olduğunu siz görüyorsunuz. Ve hemen dikkatimi çeken bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Videoyu tam zamanında durdurduğunuzda yine bir gözün karşımızda olduğunu görüyorsunuz. Zaten artık az çok Poppy Playtime'la ilgilenen birisinin kesin olarak bildiği bir şey bu göz. Yarnaby'nin fragmanında, Pianosaurus'un fragmanında ve şimdi de bu fragmanda her yerde var. Bu göz karakteri her neyse gerçekten de Chapter dörtte bayağı bir yer sahibi olacak. Çünkü nerede olursa olsun ilelebet bu gözü sürekli görüyoruz. Adeta ondan kaçışımız yok. Şimdi gelelim bu robot el kime ait? Öncelikle gördüğümüz bu sahne direkt olarak Chapter ikiye bir gönderme. Çünkü hatırlıyorsanız Mommy Longlegs de Huggy Wuggy'nin peluşunu aynen bu şekilde çekiyordu. Evet, eğer fark ettiyseniz bu yeni karakterimiz Mommy Longlegs'ten oldukça daha hızlı. Belki ellerini aynı şekilde aynı hızda uzatıyorlar ama çekiş konusunda Mommy Longlegs onu sanki sürüklerken Bu yeni karakterimiz bildiğiniz ışınlıyor. Yani o kadar hızlı ki gözükmüyor bile. Bunun dışında şöyle bir detay daha var. İki videoyu yan yana karşılaştırdığımız zaman soldaki, yani yeni ulaştığımız bu videonun aslında daha da kötü bir kaliteye sahip olduğunu görüyoruz. Video çok dalgalı ve çözünürlüğü oldukça düşük. Ve fark ettiyseniz zeminin renkleri bile yok. Yani hiç canlı bir video değil. Oldukça sessiz ve karanlık bir ortamda. Fakat Mommy Longlegs'in olduğu videoda ise videonun kalitesi, yani çözünürlüğü çok iyi durumda ve zemin renkli, daha eğlenceli bir şekilde yapılmış. Bu da aslında dolaylı yoldan demek oluyor ki bu yeni karakter hiç renkli bir karakter değil. Oldukça karanlık ve gizemli bir oyuncak. Yani aslında bu da demek oluyor ki artık şirketin derinliklerinde daha fazla böyle renkli falan oyuncak bulamayacağız. Artık bütün her şey çocukları eğlendirmek için falan değil. Direkt olarak öldürme makinelerini bizzat olarak görmeye başladık. Çünkü zaten fark etmişsinizdir, her chapter geçtikçe işler daha da çirkinleşiyor. Ve bu oyuncağın da artık ne bir renginin ne de bir eğlence için yapıldığını görüyoruz. Direkt olarak bir makineden ibaret. Tabii şöyle de bir ihtimal var. Bu el prototipin eli olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki prototip bir sürü şeyden oluşan bir varlık. Yani bir sürü parçası var. Bacakları farklı, gövdesi farklı, belki de elleri de farklıdır. Yani farklı farklı malzemelerden, farklı farklı yapılardan oluşuyordur. Ve bu da bir elidir sadece. Yani şu klasik şişli elinden başka bir eli vardır belki de. Ve biz sadece onu görmüşüzdür. Evet, gerçekten de Chapter dörtte işler öyle karışacak ki çok farklı boyutlara erişeceğiz. Ve aslında bu videoda bir mesaj da var. Gördüğünüz gibi Mommy Longlegs Huggy Wuggy oyuncağını kendisine doğru çekiyor. Yani aslında burada bir nevi ben Huggy Wuggy'den daha üstünüm, daha güçlüyüm, ben böyle bir yaratığım diyor. Ve fark ettiyseniz diğer tarafta da Catnap'in plush'ı var. Yani Catnap'in oyuncağı var. Ve bu yeni karakterimiz Catnap'i çekiyor. Yani aslında diyor ki ben Catnap'ten daha güçlüyüm, ben Catnap'ten daha büyük bir yaratığım. Tıpkı vahşi hayvanlarda olduğu gibi kendi bölgesini belirlemek için zayıf olanı ezdiğini gösteriyor. Bu şekilde de kendisini daha üstün olduğunu bize göstermeye çalışıyor aslında. Yani sadece bize değil aslında, bütün diğer oyuncaklara da. Çünkü dediğim gibi artık şirketin altlarında anarşi var. Yani anarşi dediğim şey artık hiçbir kural, düzen yok. Herkes istediği gibi davranıyor. Kim kimi yenerse, kim kimi yerse, kim kimi ezerse. Uzun lafın kısası, lafınızın bir önemi yok. Kim güçlüyse o taraf kazanıyor. Tıpkı şu an prototipin kazandığı gibi yani. Evet, dediğim gibi Poppy Playtime gün geçtikçe daha da karmaşık bir hale geliyor. Ve şirketin altına doğru gittiğimizde Artık çocukları eğlendirmek üzere oyuncakların olmadığını görüyoruz. Bütün oyuncaklar ilk başta eğlendirmek, güvenlik sağlamak ya da gözetlemek içindi. Ama bu iş devam etti ve Catnap mesela çocukları uyutmak için yapılmıştı. Ve şimdi geldiğimiz duruma bir bakın. Bunun hiçbir eğlencesi falan kalmadı. Yani direkt bir ölüm makinesi inşa etmişler. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum ve fikirlerinizi çok merak ediyorum. Yani etkinlik öncesi bunu göstermelerini emin olun gram beklemiyordum. Çok sürpriz oldu bu bana. Ama olsun, güzel de oldu. Yeni karakterimizi hiç yoktan ilk defa görmüş olduk. Ve büyük ihtimalle etkinliğin sonunda bu karakterle ilgili daha da çok şey göreceğiz. Yani artık bu karakter değil, daha da yeni bir karakter olursa yani gerçekten de çok fazla oyuncak olmuş olur. Fakat öyle ya da böyle bu oyuncağın gerçekten de çok hızlı olduğunu zaten görüyoruz. Bir anda Catnap plush'ını ortadan kaybediyor, o kadar hızlı. Ve üstelik bu videonun yavaşlatılmış hali. Yani bu gerçekten bu kadar hızlıysa oyunda bizi hop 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 yakalayıp durur yani, ne yapacağız bilmiyorum. Bir de bunca şeyin üstüne bu göz karakteri de tetikliyor. Bu yüzden de ekstra tehlike bizim için. Evet, video bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda ve diğer gizemlerde görüşürüz. Bu gidişle zaten daha çok Poppy Playtime gizem videosu çekerim ben. Neyse ama olsun, şikayetçi değilim. Poppy Playtime'ı her zaman çok seviyorum ve sevmeye de devam edeceğim. Bu yüzden siz de her zaman Poppy Playtime'dan haberdar olmak için kanalıma abone olun ve zilleri açın ki daha iyi takip edebilin. Çünkü videolara gerçekten de çok özeniyorum ve emek gösteriyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur siz de. Neyse o zaman gerçekten de bu sefer gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.